Vay, ne kadar güzel bir gün. Birazcık gideyim yemek yiyeyim. Oh, dolabımda da dolu dolu sütler, ballar, waffle'lar. Yiyeyim bari şunlar, nam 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 nam. Dolabımı da kapatayım. Kapatamıyorum. Dolabım niye kapanmıyor benim? Yok ya, dolabım sıkıntılı galiba. Heh, kapandı. Yoksa hayaletler mi tutuyor? <laughs> Ne hayaleti ya? Bu evde hayalet mi olur? Ben de iyice saçmaladım. Şuraya bir oturayım, televizyon izleyeyim. Oh, ay sincaplar ne kadar tatlı. Kanal değiştireyim. Oo, en sevdiğim dizi başlamış, onu izleyeyim bari. Aha, bu ses de ne? Kapı mı çaldı yoksa? Yo, kapı da çalmamış. Kapımı da kilitleyeyim, bak korkmaya başladım iyice. <gasps> Işıklar da gitti. Ne oluyor, ne oluyor? Ama sadece ampul patladı herhalde. Burası kapandı. Ay, ödüm koptu ya. Vallahi çok korktum. Arabam da dışarıda, bir şey olursa kaçarım da yani. Bir ödüm kopmadı değil. Allah'ım Allah'ım ya. Vallahi çok korktum. Neyse, ben televizyon izlemeye devam edeyim. Aa, televizyon kapandı. Niye kapandı ya televizyon? Niye televizyonum kapandı ki şimdi? Allah Allah. Işıklar da var. Ampulüm gitti sadece. Buranın ampulü gitti. Ay, bu evde şu an hiç normal şeyler dönmüyor ya. Şöyle bir üst kata çıkayım ben. Bilgisayarda takılayım. Şu bilgisayarı açayım. Vallahi kafamı dağıtmam lazım. Oy köpüşlerime bak. Şöyle maillerimi azıcık kontrol edeyim. Şöyle de alışveriş yapalım azıcık. Oh, bankalarım da dolu parayla. Ay, virüs giriyordu kız. Girmedi virüsümüz. İşim var zaten. Şu mesajlara cevap vereyim. Ay, azıcık da Roblox mu oynasak? Yok ya. Güzel güzel. Evet, kalkayım. Kalsın öyle, sonra devam ederim. Bir odama gideyim ya. Üstümü falan değiştireyim. Ne giysem acaba? Ee, böyle güzel oldu ya. Böyle dolanayım azıcık evde. Şimdi nereye gideyim bakayım, şöyle bir tuvalete gideyim, elimi yüzümü yıkayayım. Oh. Ay, bu sesler ne ya? Çok korktum. Bir şey dırt dırt ediyor.
Allah Allah, Allah Allah. Ay o ne? O ses ne? Ay çok korkmaya başladım ya. Neyse bir şey yoktur herhalde diye düşünüyorum. Ben mi gideyim balıklarıma yem vereyim? Dın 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 dın. Bu ne be? Ben böyle bir süs almadım ki. Acaba Can mı aldı böyle bir süsü? Ben almadım çünkü. Aa! Ay o kim?
Kimsin sen?
Uzak dur benden. Geliyor. <laughs> Ya bu eve niye hayaletler basmış?
Evimde ne yapıyorsun?
Asıl sen benim evimde ne yapıyorsun? İmdat.
Burası benim evim.
<laughs> Aa, ışıkları da kapatıyor.
Gel buraya.
Çok karanlık. Çok karanlık. Şuraya saklanayım.
Gel buraya. Neredesin?
İyi, beni göremez herhalde.
Neredesin?
<laughs> Çok korkuyorum. Odadan çıkar herhalde birazdan.
Neredesin? Daha burada mısın? Yakalayacağım seni.
Gitti gitti. Nasıl çıkacağım?
Daha bu odada mısın?
Ne yapmam gerekiyor?
Ha, yerine bakmışsın.
Nasıl yapacağım arkadaşlar? Nasıl kaçmam gerekiyor benim bu evden? Aa! Kaç!
Gördüm seni.
Kaç, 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 kaç.
Gel buraya.
Kapılar da kilitli, çıkamıyorum. <laughs> Ben niye çıkamıyorum?
Gel buraya.
Arka bahçe açılmıyor, kapılar açılmıyor arkadaşlar.
Gel buraya.
Kapıyı kırmam lazım. Kapıyı kırmam lazım. Açıl kapı, açıl. Açıldı kapı.
Aa, güneş ışığı. Güneş ışığı.
E, çıkamıyor arkadaşlar. Evin dışına çıkamıyor. Güneş ışığı.
Uzak dur bu evden.
Ben bu hayaleti nasıl yok etmeliyim? Bu demek güneşi sevmiyor. Sıcağı da sevmiyordur. O zaman ben buna sıcaklı bir şeyle karşılık vermem gerekiyor arkadaşlar.
Karanlık olduğunda geleceğim.
Karanlık olmadan öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar bu hayaleti karanlık olmadan.
Bekle. Görüşeceğiz seninle.
Git buradan git. Ne yapacağım arkadaşlar? <laughs> Şöyle bir gideyim. Ben bir gideyim düşüneyim ya. Ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Ne oldu?
Kendi evimden beni kovuyor ya.
Korktun mu?
Kendi evimden kovuyor arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? <laughs> Nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Düşünmem lazım. Arkadaşlar nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama onu kendime çekmeye çalışacağım. Güneş gitmeden onu dışarı çıkarmam lazım benim. Güneş de batmak üzere. Korkum yok ondan.
Demek geri geldin.
Senden korkmuyorum hayalet.
Göster o zaman bana gücünü.
Ne yapabilirsin ki bana?
Evini ateşe verebilirim.
Işıkları yakmam lazım.
Ne yapabilirsin?
Işıkları yakayım. Yan ışıklar yan.
Işıklar sadece yapay. Bana sadece güneş zarar verir.
Ya öyle mi? Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hayalet beni yakalayamaz ki. Ben senden daha hızlıyım hayalet. Baksana.
Gel buraya.
Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hop.
En sonunda bu evden çıkacaksın.
Sen çıkacaksın. Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Hayalet bak akşam oluyor. Gel bakalım hayalet. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Aa,
Koş bakalım hayalet.
İşte tam gücümdeyim. Gel buraya.
Haha, beni yakalayamazsın ki. Beni yakalayamazsın hayalet. Ay arkadaşlar güneş gitti.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Güneş gitti, ne yapacağım ben? <laughs> Acaba hayaleti suya sokarsam yok olur mu? Buharlaşır mı? Bir de öyle deneyeyim. Yakalayamazsın ki hayalet beni yakalayamaz ki. Şuradaki hemen deniz hayaleti sokmaya çalışayım. Hayalet beni yakalayamaz ki.
<chuckles> Bana zarar vereyim mi zannediyorsun?
Gel de bir bakalım sana zarar veriyor mu?
Gelelim. Aa!
Haha boğuluyor.
Aa!
Boğuluyor hayalet boğuluyor. <laughs> Boğul hayalet boğul hadi.
Boyun. <coughs>
Arkadaşlar hayalet boğuluyor. <laughs> Hiç bu kadar zevkli bir hayalet boğulması izlememiştim daha önce. Ya böyle boğulursun işte. Oh ateşe bakın ne kadar güzel arkadaşlar. Hayalet de boğuldu.
Kurtulabileceğini sanma. Gün gelecek tekrar o evi basacağım.
Ya ya sen boş konuşma oradan, hayalet hala boş konuşuyor ya. Hala boş konuşuyor. Boğulmuş arkadaşlar hala konuşuyor burada. <laughs> Neyse ben gideyim evime. Oh şöyle yüzüyorum. Ben insanım bak yüzebiliyorum. Ben de bir gideyim evime artık rahatça. Oh be arkadaşlar sonunda hayaletten kurtulduk. Hayaletsiz evim varmış ya. Mükemmel. Şöyle rahat rahat uzanayım. Öf mükemmel ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.